Atatürkçü Düşünce Derneği Bodrum Şubesi yeni hastaneye Mustafa Kemal Atatürk'ün ismini verilmesi için imza kampanyası başlattı. MHP Bodrum İlçe Teşkilatı, Herodot Kültür Merkezi'nin isminin Atatürk Kültür Merkezi olması için imza toplamaya başlamıştı. Geçtiğimiz günlerde Yeni Bodrum Devlet Hastanesi'ne Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün isminin verilmesi çağrısını yapan Atatürkçü Düşünce Derneği Bodrum Şubesi de Cevat Şakir Caddesi'nde yeni hastaneye Mustafa Kemal Atatürk'ün isminin verilmesi için imza kampanyası başlattı. Kampanyanın 24 Aralık tarihine kadar süreceği bildirildi. Atatürkçü Düşünce Derneği Bodrum Şube Başkanı Ümit Baltutan yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Derneğimiz tarafından Bodrum Devlet Hastanesi'nin isminin Bodrum Mustafa Kemal Atatürk Devlet Hastanesi olması için bir imza kampanyası yapıyoruz. İmza kampanyamızdaki amacımız şu. Duyumlarımıza göre bir padişah ismi olacağı söylenmiş Devlet Hastanesi'nin isminin. Biz buna karşı Sağlık Bakanlığı'na, yani İlçe Sağlık Müdürlüğü, Kaymakamlık ve İl Sağlık Müdürlüğü nezdinde dilekçelerimizi verdik. Ve şimdi de imza kampanyasını gene bakanlığa götürüp vermek için bir imza kampanyası düzenledik. Sağ olsun halkımız çok duyarlı bu konuda. MHP'nin burada düzenlemiş olduğu bir kampanya var. Herodot Kültür Merkezi'nin isminin değiştirilmesiyle ilgili. Biz ona cevaben şunu söylemek istiyoruz. Atatürk'ümüzün ismi her yere verilemez. Atatürk'ümüzün ismi büyük yapılara, halkımızın yoğun olarak bulunduğu yerlere verilebilir Atatürk'ümüzün ismi. O anlamda Devlet Hastanesi, yeni yapılan Devlet Hastanesi'nin isminin de esasında yapan hükümetimiz tarafından verilmesi gerekiyordu Bodrum Mustafa Kemal Atatürk Devlet Hastanesi. Biz bunun için imza kampanyası topluyoruz. Ben buradan MHP ilçe başkanına da seslenmek istiyorum. Bizim imzalarımızı kendileri hükümet ortağı, bizim imzalarımızı bakanlığa götürsün ve burada bakanlıkta Mustafa Kemal Atatürk Devlet Hastanesi olması için bakanlığa bizzat bizle beraber gelsinler. Bıraksınlar küçük şeylerle uğraşmayı, Herodot'la uğraşmayı. İsmi yok devlet hastanemizin ve Atatürk ismi çok yakışıyor devlet hastanemize.